Oğlum bıçağı bırak, helal etmem sütümü. Oğlum neredesin oğlum? Oğlum. Halil! Yapma bir şey, yapma sakın.
Anneme dua et lan.
Sakın.
Anneme dua et.
Çağırın oğlumu Halil! Götür beni Halil'e! Götür beni Halil'e! Halil neredesin Halil?
Ne?
Bir şey yapmadın değil mi?
Yapmadım, yapmadım.
Yapmadım bir şey değil mi? Yapmadım de, yapmadım de, yapmadım de.
Tamam dur, dur.
Defol git lan. Hem bana bıçak çekeceksin hem de ekmeğimi yiyeceksin, öyle mi?
Gideceğim lan zaten.
Adamsan akşam eve geldiğimde evde olmazsın.
Gideceğim ama yalnız değil. Bu kadına iyi bak. Bu kadına iyi bak, bir daha göremeyeceksin onu.
Gidelim annem, gidelim, gidelim, gidelim.
Merhaba.
Buyurun.
Dikkat et hanım.
Ben de sizin röntgenlerinize bakıyordum. Gözün arka bölümünde darbe bağlı bir ödem oluşmuş. Kim darp etti?
Kocası.
Şikayette bulundunuz mu?
Boş verin siz doktor bey. Şikayette falan bulunmaz o. Bundan sonra böyle mi devam edecek, göremeyecek misiniz onu söyleyeyim bana.
Birkaç gün sonra ödemin iyice belli olur. Normalde dönebilir, kalıcı görme kaybı da yaşanabilir. Bekleyeceğiz.
Peki bir tedavisi bir şeyi yok mu?
Hemen şimdi bir enjeksiyon yapacağız. Sonrasında size takip edin. Durumu ciddi. Siz annenize yardımcı olun. Sedye alalım.
Gel hanım. Ha abi. Ya yok öyle bir oda bir yatak olsa yeter bize ya. Annemle ben sadece. E tamam abi. Ya tek yatak olsun sıkıntı değil. Ben olmadığı yerde yatarım. Tamam abi hadi gözünü seveyim ben haber bekliyorum senden. Tamam arayacağım seni.
Bizim iş yerinden şef garson anne bu. Tanıdığı çok bunun, bize ucuzundan bir yer ayarlayacak şimdi, pansiyon mansiyon. Ama sonra ben ev tutarım ha. Eşya meşya hepsini halledeceğim. Gel sen benimle gel. Dikkat et. Ah. Anne dikkat et, sıcak ha.
Tamam görüyorum ya, görüyorum bu kadar.
Ha anne görüyorsun ha.
Açılacak.
Açılacak aynen. Dur sen dur. Ver bana.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bırak bana ver. Ben içireceğim ya, bırak.
Hadi ya, olur mu ya? Çocuk gibi. El alemin içinde.
Yani el alemi Allah aşkına ya.
Çocuk gibi içmem ben öyle.
Ya anne.
Tamam yapma, içmem.
Aç ağzını hadi.
Yok vallahi yemem.
İyi, ben de içmem o zaman. Dökeyim mi çorbayı?
Oğlum yapma ne olur, kurban olayım.
Gel sen hadi.
Tamam doydum ben.
Devam et.
Tamam bırak ne olur bırak. Yapma oğlum. Yanma bana bu kadar yanma.
O ne demekmiş öyle ya? Ha? Ya bak yine sinirlendireceğim beni ha burada.
Babanla biz böyleyiz. Ne eksiliriz ne çoğalırız ama senin bir hayatın olacak. Tamam. Tamam. Hadi. Hadi sen iç bakayım çorbanı, iç sen iç.
Gel anne. Dikkat et. Sen şöyle otur iki dakika. Ben de eşyaları toplayayım. Sonra basıp gidelim bu şerefsizin evinden. Öyle çok bir şey de almayacağım zaten ha. İdare etsin yeter.
Halil. Halil.
Kızlara da gittikten sonra haber vereceğim ha. Feride'yi zaten ne söylesem boş da. Bir sen ablama söyleyeceğim. O herifin kapısını falan çalmasın. Gebersin gitsin şerefsiz burada yalnızlıktan.
Halil.
Anne sen de var ya. İyi ki çıkmışım gitmişim diyeceğim buradan ha. İyi ki kurtulmuşum diyeceğim.
Halil.
Bak bu arada öyle gündüz benim canım sıkılır falan diye düşünme ha. Ben gece çalışıyorum biliyorsun.
Oğlum.
Gece ben çalışıp geleceğim işte. Sonra ertesi gün kaldığımız yerden devam anne.
Halil.
Zaten ev falan da tutacağız ya. O zaman komşun da olacak senin. Ben seni doktora da götürürüm. Zaten bir şey de olmayacak bence ya. Açılır bence biliyor musun? Biz boşuna korktuk yani. Boşuna korkuttular bizim gözümüzü.
Halil.
Ya sen zaten ne badireler atlatmış kadınsın ya. Doktor nereden bilecek ki?
Halil.
Lan sus! Sus artık sus! Tamam biliyorum ne diyeceğini, sus!
Ben gelemem oğlum.
Lan niye?
Gelemem.
Anne. Anne niye gelemiyorsun? Bana bir mantıklı sebep söyle.
Seni öldürür.
Lan ben öldürüyordum şimdi onu ben. Sen de neyden korkuyorsun ben anlamıyorum ki.
Ya oğlum yapamam ya. Yapamam ben bilmiyorum ben. Ben başka hayat bilmiyorum ben. Ben burası benim evim ben. Ben yapamam ki anne.
Ya anne ne evinden bahsediyorsun sen? Kör etti adam seni be kör!
Bak korktu o bugün korktu. Bak bugün çok korktu. Bir daha yapmayacak ben biliyorum.
Anne ben seninle ne yapacağım ya? Ha?
Git sen.
Nereye gidiyorum ben ya? Ha? Ben seni burada bırakıp nereye gidiyorum?
Bu evden git. Bu evden git. Akşam eve gelince seni burada görmezsin.
Ben bu evden gideyim, o mu gelsin buraya? Sen ne yapacaksın burada tek başına? O herifle ne yapacaksın sen burada? Kim koruyacak seni?
Annem, annem. Annem gitse. Bir sen var.
Lan ne bir seni, ne bir seni Allah aşkına, bir sen nerede? Kız kendi derdine düşmüş zaten. Kocası ölmüş, iki çocuğu eteğinde. Ne yapacak bir sen? Hani nerede?
Feride var ya Feride. Okulu tatil olunca geliyor ya.
Cennet Hanım bak. Bak bu evden çıkan kurtuluyor, giden kurtuluyor, bir daha geri dönmez.
E sen de kurtul işte diyorum. Git diyorum sana ya. Ya sen de kurtul oğlum, kurtar kendini diyorum.
Gitmiyorum lan hiçbir yere. Gitmiyorum hiçbir yere. Anladın mı? Çıksın gelsin o herif. Ya ben onu geberteceğim ya da o beni gebertsin.
Halil. Halil annem. Annem neredesin? Annem bak. Bak benim, benim sende bir gram hatırım var mı?
Ya anne o ne demek, o ne demek, dünyalar kadar var hem de.
Bak git o zaman. Git, durma bu evde. Kalma bu evde.
Anne. Anne sen şimdi ben de gelmiyorum, beni evden mi kovuyorsun? Ha?
Kovmuyorum. Kovmuyorum sana diyorum ki sen git. Kendi yuvanı kur diyorum. Sen, sen güçlüsün. Sen her şeyin üstesinden gelirsin. Yaparsın Halil'im, ben biliyorum seni. Yaparsın, hadi kurban olayım ne olursun.
Anne. Anne bak o herif şimdi gelecek. O herif öldürür seni, o herif burada. Vallahi bak bugün değilse yarın öldürür, yarın değilse öbür gün öldürür. Vallahi bak çok pişman olacağız. Çok pişman olacağız. Sen gel benimle.
Yok anne. Yok ben yapamam ben. Ben gel.
Ben bu kez dinlemeyeceğim seni, gel.
Bırak sen beni.
Gel. Anne o herifin eline bırakmayacağım seni.
Ya sen beni bırak diyorum ya.
Gel diyorum artık, kurtulacağız.
Ya sen defol be! Defol!
Ne diyorsun sen ya?
İstemiyorum ben seni bu evde.
Ben bıktım artık ya. Ben kendi yiyeceğim dayağı mı düşüneceğim? Yoksa oğlumu öldürecek ona mı düşüneceğim ben? Ben bıktım artık, ben yoruldum.
Lan ben gidince düzelecek mi bunlar? Öyle mi sanıyorsun sen?
Öyle.
Ya öyle olsun o zaman Cennet Hanım. Öyle olsun. Ben şimdi çıkıp gideyim bu kapıdan. O herif gelsin buraya. Her yer böyle güllük gülistanlık olsun değil mi Cennet Hanım? Ha? Kapıdan girer girmez hemen müjdeyi ver ama. Halil'i gönderdim de. Rahat et artık de. Beni burada artık daha rahat döv de. Tamam mı? Al. Al gidiyorum ben. İstediğin oldu. Bundan sonra var ya, arasan da bulamayacağım beni ha. Ben... Ben bugün cennetten kovuldum anne.